Merhaba sevgili izleyicilerim, ben kardiyoloji uzmanı Dr. Hamit Çelik. Bugün size anksiyete neden olur, huzursuzluk ve tedirginlik nedeni nedir, tedavisi nedir onu anlatacağım, beni iyi dinleyiniz. Anksiyete, kaygı bozukluğu ve tedirginlik günlük hayatta sık karşılaşılan duygusal tepkilerdir. Bu durumlar bazen geçici olabilirken bazen de kronikleşerek yaşam kalitesini düşürebilir. İşte anksiyete ve tedirginliğin olası nedenleri ve çözüm önerilerini sayacak olursak. Anksiyete ve tedirginliğin nedenlerine gelince 1. Genetik yatkınlık, ailede kaygı bozukluğu öyküsü varsa risk artabilir. 2. Biyolojik faktörler, beyindeki kimyasal dengesizlikler, serotonin, dopamin gibi. 3. Stresli yaşam olayları, iş kaybı, ayrılık, maddi sorunlar, travmalar. 4. Çevresel etkenler, gürültü, kalabalık, sosyal baskılar. 5. Sağlık sorunları, tiroid bozuklukları, kalp hastalıkları, vitamin eksiklikleri, B12, D vitamini. 6. Kafein, alkol tüketimi sinir sistemini uyararak kaygıyı tetikleyebilir. 7. Mükemmeliyetçilik veya kontrol ihtiyacı da aşırı planlama ve belirsizliğe tahammülsüzlük. 8. Düzensiz uyku kaygıyı şiddetlendirir. Çözüm önerilerine değinecek olursak, psikolojik destek, terapi, bilişsel davranışçı terapi, anksiyeteyi yönetmede oldukça etkilidir. Olumsuz düşünce kalıplarını değiştirmeye yardımcı olur. Mindfulness ve meditasyon, ana odaklanma teknikleri, örneğin nefes egzersizleri kaygıyı azaltır. Yaşam tarzı değişiklikleri, düzenli egzersiz, yürüyüş, yoga, yüzme gibi aktiviteler endorfin salgılatır. Sağlıklı beslenme, omega 3, balık, ceviz, magnezyum, yeşil yapraklı sebzeler ve probiyotikler, yoğurt, kefir stresi azaltabilir. Özellikle sağlık sorunlarındaki anksiyetenin tek tedavisi ilaçsız su diyeti tedavisidir. Uyku düzeninde günde 7-8 saat kaliteli uyku hedefleyin. Sosyal desteğe gelince yakınlarınızla duygularınızı paylaşın, yalnızlık kaygıyı artırabilir. Sınır koyma, iş hayatında veya ilişkilerde hayır demeyi öğrenin. Aşırı sorumluluk almak yıpratıcı olabilir, üzerinize vazife olmayandan uzak durunuz. Profesyonel yardıma gelince, anksiyete şiddetliyse ve günlük işlevleri engelliyorsa, psikiyatrist desteği alarak ilaç tedavisi düşünülebilir. Kaçınılması gerekenler ise aşırı kafein, alkol ve sigara, sürekli kaygıyı tetikleyen haberler veya sosyal medya kullanımı. Özetlemek gerekirse anksiyete çok faktörlü bir sorunlar olup çözümü kişiye göre değişir. Yaşam tarzı değişiklikleri, terapi ve gerektiğinde tıbbi destek kombinasyonu en etkili sonucu verir. Kendinizi zorlamadan adım adım ilerlemek önemlidir. Eğer belirtiler uzun süredir devam ediyorsa mutlaka bir uzmana başvurun. Unutmayın, kaygı yönetilebilir bir durumdur. Ayrıca sağlığınız anksiyetenizi tetikliyorsa su diyeti tedavisini mutlaka yapınız. Unutmayın, sağlıklı bir beden sizi psikolojik sorunlardan ve kaygılarınızdan temizleyecektir.